Selamünaleyküm arkadaşlar. İzmir Bergama'da 80 metrekare çelik ev inşaatımızdan 7 Nisan 2024 tarihinden sizleri bir kere daha selamlamış oldum. Çekimi içeride yapmamın sebebi çok rüzgar var dışarıda. Mikrofon da olsa sesimiz anlaşılmayacağı, ses kalitesi hoş olmayacağı için. Çünkü bazı muhabbet vardır, onun gibi çok gürültü olunca çekilmez bir hal alır. Zaten mikrofon alma sebebimiz de anlaşılır olmak ve de yorucu seslerin aramızdan çıkarılması çabası, gayreti. Yarın akşam, yani pazartesi günü akşamı yola çıkacağım için bu dış cephenin file sıva uygulaması ile ilgili çalışmayı bitirebilmek için çok gayretli bir çalışma içerisine girdik yine bugün. Seyfettin kardeşimle canhıraş iskeleyle bir oraya bir oraya gidiyoruz, geliyoruz. Zaten şöyle şu köşede fotoğraflarda kısa videolar şeklinde de uygulamalarımızdan paylaşımlar yapıyorum zaten. Yani programı da kullanmayı öğrendik bayağı bir, videolar falan becerebiliyoruz artık biraz biraz. Yani bugünkü işlerimiz bunlardı. Yani bir şey gösterecek pek bir şey yok. Sıvadır en nihayetinde ama tabii ki bitmesi gereken önemli işler bizim için en zor işlerden birisi. Şunu anlatmak istiyorum. Ben 6 ay önce bu YouTube ortamında videolar paylaşmaya başladığım zaman yaptığım ustalıklar, işler ile ilgili olarak güzel bir teveccüh, yani bir ilgi, alaka oldu. Çünkü yaptığımız işlerin hiçbir şekilde arka planında ne var ne yok çekinmeden her şeyi göz önüne sererek uygulamalarımızı bu şekilde yapıyoruz. Bu aranan bir samimiyettir benim şahsi görüşüm. Onu da çok dile getiren oldu bize daha önceden. Tamamen şeffaf olmamız yaptığımız uygulamalarda ve de sağlamlık ön planda biliyorsunuz. Ben kendim zaten herhangi bir olumsuzluk olduğu zaman kendi elimden çıktığı için iş, kendim müdahale ediyorum direkt. Ondan yana da sıkıntı yok. 6 ay önce Yaptığım işlerle ilgili paylaşımlar yapmaya başladığım zaman telefonlar gelmeye başladı tabii ki de. Telefonu kanalımın başına tutturdum. Bakın işte biz bu tarz işler yapıyoruz. Ülkemiz deprem ülkesi. Depreme dayanıklı evler inşa ediyoruz. Bakın işte uygulamalarımız bunlar. Kullandığımız malzemeler bunlar şeklinde. Bir nevi kendi işimizin insanlara ulaşması için bir gayrete girmiş oldum. Çok şükür bu meyvesini verdi. Şu an o paylaşımlarımdan sonra ikinci evimi yapıyorum. Balıkesir Erdek'e geçmiştim. Bir de burada Bergama'daki evi yapıyoruz şu an. Bundan sonra Tekirdağ var. Tekirdağ'dan sonra da yine Allah kısmet ederse İzmir Buca'da bir ablamızın bir projesi var. Onu yapacağız inşallah. Yani tek katlı işler olmak suretiyle biri 90 küsür metrekare, biri de 100 küsür metrekare iki işim daha oldu. Allah inşallah bizi utandırmaz, sıkıldırmaz, kimseye muhtaç etmez. Kendi işimizi yine kendimiz en iyi bildiğimiz şekilde icra ederiz. Yani bunu diliyoruz yani. Şimdi daha önceden şöyle bir şey var. Yine çok telefonla arayan soran var ama hani şöyle de bir durum var. Biz birine iş yaptığımız zaman eskiden İstanbul'da, Silivri'de veya şurada burada bir şey yapmaya gittiğimiz zaman bunun arkası gelecek. İşte bizim bir akrabamız var, şunu yaptıracak. İşte abim var, o da bekliyor sırada, o da beğenmiş falan. Sen bu işi şu paraya yapıver, bak sen bizden kazanırsın gibi sözler de çok duyduk. Ama hiçbirinin arkası gelmedi tabii ki de. Çünkü herkesin aslında tarzı farklı. Yani biri betonarmeden hoşlanıyor, biri ne kadar çeliği sağlam yaparsanız yapın adam o tuğlayı orada görmek istiyor mesela. Öyle değişik yapı tiplerini benimsememiş, güvenemeyen bir sürü insan var. Ama devir artık buna doğru evrildi. Biliyorsunuz deprem bölgelerinde devletimiz de artık çelik evler şeklinde haberlerde duyuyoruz. Şu kadar bin adet çelik ev üretildi diye köylüler için veyahut da işte hastane binaları. Biz de kendi çapımızda 30 yıllık bir tecrübenin getirmiş olduğu bilinçle, birikimle böyle bir yola çıktık. İskender Usta olarak ben kendim böyle bir yola çıktım.
Bu şekilde devam ediyorum. İnşallah dediğim gibi yani Allah bizi utandırmasın, kimseye muhtaç etmesin. Biz de yaptığımız evlerde ev yaptığımız kimselere muhtaç etmiyoruz. Her şeyiyle ilgileniyoruz. Yani ben bir evi yapmaya başladığım zaman temelinden, duvarından, çatısına, mutfağına, mutfaktaki musluğun konumuna kadar emeğim oluyor yaptığım bir işte. Bunlar önemli, kıymetli şeyler. Seramiği kendim yapıyorum. Alçıpanımı kendim uyguluyorum. Asma tavanımı, çatı, dış cephe, dış cephenin söveleri, sıvaları, merdivenler, kaynak işleri. Yani bunların hepsi benim kendi elimden çıktığı için bir de paket sistem. Yani fiyatlandırma yaparken tamam diyorum, ben şu kadar zaman çalışırım, şu kadar para kazansam yeter. Ben bu işi bu paraya yaparım diyebiliyorum. Ama bir başkası bu tarz bir işi aldığı zaman sıvacı getirecek, boyacı getirecek, fayansçı getirecek, kaynakçı getirecek, çatıcı getirecek, ne olacak? Benim 1300 liraya, 1500 liraya yaptığım evi adam 2500'e yapacak. Tamam, onun belki daha kısa sürede bitirme imkanı olur, ekipleri olabilir falan filan ama köyde veya herhangi bir ilçede, beldede, yazlıkta başını sokmak için veya yazın kullanmak için yapılacak olan bir evde de o kadar pahalılık, o kadar kısa sürede bitmesi aranmadığı için işte orada biz devreye giriyoruz. Abi kardeş mantığıyla, inanın doğru düzgün ben yaptığım işlerde sözleşme bile yapmıyorum. Sesten, konuşmadan, samimiyetten o şekilde yani biz de güveniyoruz. Bize de güveniyor insanlar. Allah razı olsun. Yani bu da bir önemli bir şeydir yani. Bu hakikaten önemlidir. Şu ana kadar ben doğru düzgün hiçbir resmi sözleşme şudur budur imzalamadım yani. O şekilde gittik yaptık. Ne paramız kaldı. Tabii kaldığı zamanlarda oluyor ama yani ufak tefek o karşıdaki insanın kalitesiyle alakalı olan şeyler bunlar tabii ki. Biz kalitemizden taviz vermiyoruz tabii ki. Yaptığımız işi yine aynı yapıyoruz. Kim olursa olsun aynısını. Yani zaten onun bir uygulaması vardır. Yani şu duvarın bir yapılış tarzı vardır, şekli vardır. Atılan vida adedi, kaplanacak malzeme bellidir. Bundan zaten eksiltme gibi bir şansımız olamaz. Kendimize yaparız ne yaparsak. Bu da böyle. Yani bu platformlardan Allah razı olsun abone sayılarım çok arttı. Hani bana göre arttı. Çünkü organik bir artış bu. Çünkü reklam vermiyorum. Hiçbir şekilde başka yerlerde benim kanalımı takip edin diye bir şey asla kimseye söylemem. Beğenen, izleyen kendisi bulup takip edip yorum yazıyor.
Yorum yazanlardan da, yorum yazan herkesten Allah razı olsun. Bizim için iyi dileklerde bulunan herkesten yine herkese teşekkür ediyorum. Ve de bizi arayıp güvenip iş yaptırmak isteyen, bizden fikir soran, fiyat soran herkesten yine Allah gani gani razı olsun. İşimiz budur. Neticede ekmeğimizi bu işten kazanıyoruz. Biz de helal kazanmanın peşindeyiz. Bir Allah'ın kulu da çıkıp hiçbir şekilde yaptığımız hiçbir işe pişmanlıkla veya herhangi bir olumsuz şeyle de mukabele etmedi şu zamana kadar. İnşallah bundan sonra da etmeyecektir. Biz zaten her şeyimizi ortaya sermişiz. Hiçbir gizlimiz saklımız yok. Uygulamalarda da öyle, kişilik olarak da her şeyimiz ortadadır. Yalnız telefon numarasını duvarımdan kaldırdım. Çünkü talep çok, tamam, eyvallah ama ben iki kişi bilemediniz. Hadi zır sıkıştığım zaman bazı ağır işlerde o da geçici olarak belki 3 kişi 4 kişi anlık yani beton dökerken veya bir ağır bir iş yaparken genelde bir ekip olarak kendim bir evi 1,5 ayda 2 ayda evin durumuna göre bitiriyorum. Her şeyini kendim yapıyorum. İşte yapmadığım şeyler hazır, işte mutfaktır, işte bu kapılar, çelik kapılar, doğramalar, bunlar hazır gelip yapıldığı için işte parkeler, onları yapmıyorum bir tek. Geri kalan sıvasıdır, boyasıdır, çatısıdır, bacasıdır, hepsi bende yani bu işlerin. Onun için senede birkaç ev yapabileceğim için 2 taneden 3 taneden fazla da böyle arka arkaya dizmek istemiyorum. Çünkü ölüm var, kalım var. Ne olur ne olmaz. İnsanları da boşuna bekletmek olmaz. Onun için böyle güzel bitire bitire yaptığımız işi bitirip sonra başka bir yere gitmek. Çünkü benim şimdi İzmir'deyim. Tekirdağ'a gideceğim. Burada yarım bir iş bıraksam tekrar geri dönmek falan filan onlar geçti. Yani hem ulaşım maliyetleri bakımından hem zamanlama bakımından. Onun için bitiriyoruz işimizi, sonra başka bir yere geçiyoruz. Durum budur. Akşam oldu. Bize de müsaade. Hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar. Yarın detaylı bir çekim yine yaparım. İşte neler yaptığımızın bir üzerinden geçeriz. Bir ayda neleri başardık, hangi şartlar bizi zorladı. Böyle bir detaylı video çekerim, atarım. Daha güzel olur. Ondan sonra da bayrama gideriz. Allah inşallah nice bayramlara cümlemizi erdirsin. Böyle dua edelim. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.